Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün herkes sizinle beraber ne yapıyoruz? Bugün çok güzel bir şey geldi ama bayılacak bir şey. Dostlarım bakın ne geldi, hemen size göstereyim. Hemen dükkanımıza giriyoruz ve Mecha Colt geldi. Mecha Colt hemen alacağız ve onun bakalım nasıl yapmış. Ama ilk önce yapmadan önce bir deneme var, şimdi deneyelim. Eğitim alanında bakalım nasıl yapmışlar. Güzel mi yapmışlar? Bakalım nasıl yaptı. Bir bakalım. Dostum bu arada sesi çok iyi. Oo. Şöyle boş yere sıkalım. Ultiyi de hatta. Bakalım. Abi böyle bir Colt yok. Oğlum çok iyi lan. Böyle bir kostümü almayanın var ya. İyiymiş. O zaman ne yapıyoruz? Çok güzel kostüm bu arada. Bayılırım. Ve sonunda çok istedim o kostümü, sonunda aldım. Oo. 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 Çok iyi lan. Hemen bunu koyuyoruz. Koltuğun en güzelini koyalım. Ses biraz şöyle yapayım. Heh. Şu daha iyi. Ünvan olarak aynı. Bu ne lan? Ha bir de renk seçenekleri de geliyor. Tamam alırım. Bence bu daha kötü ya. Bu daha iyi. Bak sarı tam. Sarı tam bana uyumlu. Sarı bana tam uyumlu.
Çok elmaslarımı harcamak istemiyorum. Onun biri bana numara, biri bana bir mesaj attı, bir dakika. Yemin ederim birisi bana mesaj attı. Kim attı ya? Yine kimler ya? Üf. Oğlum bu ne? 060, pardon 62 numarası 62 ile başlıyor. Yani şöyle ama bu kaç tane numaralı? Bak bakayım 3 6 7 8 9 10 11 12'li. Nasıl? Yo bir dakika ya söyleyeyim. 2 4 6 8 10 12 12'li lan. 10 bizde 11 haneli numara başlıyor. Allah Allah, çok ilginç. 11 bana mesaj yazmış. Ve mesaj gitmiyor şu anda. Allah Allah. Tövbe. Neyse. Mecha koltuğu aldık. İyi yaptık. İyi ki de almışız. Hemen o zaman bir Mecha koltuğumuzu deneyelim. Şu müziği kapat en iyisi. Hemen kolda girek. Abi çok iyi kostüm, yemin ederim vallahi da billahi. Bence bunun yerine aynen. Hemen spreyimizi de koyuyoruz. Evet, hemen.
Resmen <laughs> Mecha Colt'la oynuyorum. Gelin. Abi en istediğim kostüm şu anda geldi. Bir de Leon'un kostümü gelse var ya yarın da. Öf. Bence yarın gelir ya. Kaybetme animasyonuna bakalım mı? Bakalım. Ya da bakmayak. Lan ben Mecha Colt'um lan. Kaçma. Ben sana mı kaçacağım diyordur kesin. Oğlum bu duvarları yıkabiliyorsam tamam. Öğrendim, yıkabiliyorum. Tamam. Hemen kaybetme animasyonuna bakalım. Evet dostum, kaybetme animasyonu bulmuş. Bana kaybetme animasyonu lazım. Bana en önemlisi o lazım çünkü puan yapıyorum. Bakalım puan kaç olacak, hemen bir bakalım. Ben direkt Spike'a koşacağım. Tamam mı? Hemen direkt Spike'a. Spike. Adam direkt beni öldürsün. Oo. 3 eksi 3 kupa aldım. 3 eksi yedim. 17.500 verdim. Bak 17.528'dim. Şimdi baya 40 kupa düştüm. Evet. İyiymiş. Yani. Bence dostlarım versem kolda. Hemen ben size tekrar göstereyim. Rozetler 9 adet Mecha Colt'un. Onları iyiyim. 5 puanı buna verdim. 10 üzerinden değil. Verebildiğim kadar puan verdim. Spreyi hemen oyuna bakalım. Deneme arasında. Eğitim alanı yani.
Hemen bakalım. Atış animasyonları çok iyi. Bakın hatta boş yere sıkayım. Yani böyle tam mekalık bir ateş ediyor. Ve en güzeli ultisi. Hemen ben size göstereyim. Hatta ben size şöyle animasyonu göstereyim. Şöyle bu da spreyim. Yani oyun içinde böyle gözükmesi çok iyi. Dislike atıyor. Bakın. Bu normalde ultisi değil. Yani normal oyundaki asıl ulti bu. Bak. Yani ben versem versem ultiye, yani atış animasyonları, yani atış efektlerinde ben 5 puan 2,5 vereyim. Tamam, 2,5 verdim. Kostümün kendisine 10 puan verdim. Spreyinde de 4,5 verdim. Başka bir şey var mı? Yok yani. Oğlum adamı yok ettim lan. Aynen. Bence ben versem versem kaç veririm biliyor musun? Oğlum ne oluyor? Adamı yok ettim. Bence ben versem versem hadi benden de bir tane daha 10 puan kostümüne. Kostüme 4,5 puan versem 14,5 mu ne ediyor? Bir bakayım. Yani 20'ye yakın bir puan verdim. Bence bu kostüm hak ediyor. Bence de hak ediyor. Çünkü baksana altından böyle değişik efekt çıkıyor. Yani çok değişik. Yani veririm. Yani böyle arkasına bakayım ben. Tam Mecha Colt gibi. Şöyle.
Bence çok iyi bir kostüm yapmışlar. İyi ki de Colt'a böyle bir kostüm getirdiler çünkü çok değerli. Normalde bu kostümü, yani bu karamele Colt vardı ya şu kostümde. Bak şu kostümü normalde bu kostümü yapmayacaklardı. Karamele Colt. Onun yerine ücretsiz verecek Mecha Colt kostümü vardı. Sonra dediler ki Spencer, biz bu Mecha Colt'u niye ücretsiz verelim ki taşla satalım diye. Sonra da şu başka ne yapalım diye adam, şimdi bu adam 2017 2018 yok kaç yıl önce öldüğünü hatırlamıyorum. Herhalde 22 yılında mı ne öldü? Allah rahmet eylesin. İşte onun da bir anısı olarak Kara Melek Colt diye bir şey getirmişler. Yani bence Kara Melek Colt değil de böyle iyi Meleği Colt gibi bir şey getirse yani. Mesela yani bu çok kötü gibi olmuş kostüm. Yani adamın hiçbir yeri Colt gibi değil. Sadece silahları ve saçı benziyor o kadar. Pardon, kafası benziyor. Yani yüzü yapsalar daha iyi olur. Bence yüzünü yapmamışlar. Bence üşenmişler yapmamak için. Demişler ki ya biz bunun üzerine bir şey kapatak ki hiçbir şey olduğu anlaşılmasın diye. Bir de uçuyor yani. Altındaki şey kapansa sonra aşağı inse daha iyi olur yani benim için. Bu arada bir şey değil mi dostlarım? Neydi lan o kostümün adı? Karakterin adı. Amber mıydı? Bir tane kostüme Remoder, bir tane karakterin Remoder getirseler daha iyi olur. Heh, Surge. Surge'e Remoder gelecekmiş. Bence gelmesin ya. Adam ne kadar düzgün bir adam ya. Yani bunu Remoder'ın getirdiğinde ne anlamı kalacak ki? Hiç kromatik karakterini hiç Remoder hale getirdim bana. Eski kromatik karakterleri Remoder hale getirdiğini gördüm mü? Mesela Surge'de yok. Tamam mı? Surge'de yok. Charlie'de yok. Tamam. Charlie'de yok. Artie'de yok. Buster'da yok. Otis'te yok. Janet'te yok. Eve'de yok. Frank'te yok. Buzz'da yok. Raf'ta yok. Lou'da yok. Sonra Hank değil. Maisie'de yok. Wendy'de yok. Pearl'de yok. Sam'de yok. Lola'da yok. Ash'te yok. Belle'de yok. Colette'de yok ve Fındık Kıran Gale'de yani. Gale'de yok. Gale'de de yok yani. Hiç Remoder hale getirilmiş bir karakter gördünüz mü? Vardır. Jesse.
Bakın kostümleri de getirmişler. Bence en sevdiğim Jessie'nin kostümlerinden bir tanesi olan bu kostüm Scary Jessie. Bir de dostlarım birbirinin de en sevdiğim kostüm bence Thor gibi. Bence en iyisi Mecha Colt. Hemen göstereyim. <coughs> 17'de pardon 24'te 17. 1 2 3 4 5 6 7. Bence dostlarım en iyi kostümlerden bir tanesi Mecha Colt. Hemen şöyle kapanış duyurumu yapayım. Dostlar bence ben puan versem kime veremiyorsun? Colt'un çok güzel hali. Yani beğeniyorum. Colt'un bayağı bir kostümleri var. Bence aralarında en güzel kostüm Mecha Colt. Çünkü normalde bunu ücretsiz verseler daha iyi olur muydu? Hayır, çünkü efsaneler kataloğunda olduğu için, yani efsanelerle özel olduğu için biz bunu yapamayız dediler. Biz bunu ücretsiz veremeyiz dediler. Hatta onun yerine bir tane ücretsiz kostüm tasarlayıp ben de bunu size hediye olarak vereyim demiş. Bu. Neyse dostlarım, seviliyorsunuz. Hoşçakalın ve bay bay.